Merhaba arkadaşlar. Bugün Boom oynuyorum. Doğru telaffuz etmişimdir sanırım. Oyun Clash of Clans'e oldukça benziyor ama farklı yönleri de var tabi. Yani aynısı olmayacak oyunun. Bu oyun mesela ilk olarak gördüğünüzde bir adada geçiyor. Bir adamız var artık. Clash of Clans'taki gibi bir köy değil. Havan topumuz var böyle. Ben bütün savunmamı neredeyse şeye topladım. Şu karargahımın etrafına, çünkü bu oyunda karargah yıkılırsa her şey yıkılıyor. Onun için bunları karargahın etrafına koyun. Bu oyunda başka altın ve altın var, odun var ve taş var. Bir de elmas var. Altın ve odun oyunun en başında vardı. Ama taş sonradan geldi. Yani yeni geldi. Benim de zaten taşım çok yok onun için. Yaklaşık 1,5-2 haftadır oynuyorum. Şu gördüğünüz zafer puanı da zafer aldıkça geliyor işte. Bu oyunda sadece bir tane inşaat yapabiliyoruz. Şunu kurayım bir yere. 2 saat sürüyor kurmak. Şuradan da araştıracak bir şey yok. Böyle işte oyun. Burada şeyler var. Çıkarma gemisi. Burada askerlerimiz oluyor işte. Bunda ne deniyor? Şu asker var. Bir dakika. Yani bu asker tank. Yani tank sayılır. Çok fazla hasarı yok ama hasarı iyi tanklıyor. Bunlar da piyade er sanırım. Bunların hasarı az ama hep birlikte olunca gayet güzel hasar veriyor. Bunlar en uzun menzilli ve en çok vuran birliğimiz ama tek vuruşta ölüyorlar. Onun için en arkada kalıyorlar. Bu da aynı şekilde tank. Şu gambot, şu gördüğünüz enerji, şimdi göstereceğim roket, can, işaret fişeği falan kullanmamızı sağlıyor. Şimdi göstereceğim zaten. Buraya saldırmayalım. Şu gördüğünüz sandıklardan elmas çıkıyor. Başka nerede var? Yok başka. Bir tane bir yere gözcülük yapalım şimdi. Taktik kuralım. İki tane havan topu var burada. Bir tane de makineli tüfek var.
Tamam, şimdi şu gördüğünüz turuncu şey benim demin dediğim şey işte roket, işaret fişeği ve can atabiliyor. Şu an roket atacağım. Şunu bombalayacağım. Bir birim öldürdükten sonra kazanabiliyorsunuz ve sadece sahilden askerleri çıkarabiliyorsunuz. Çıkardım hepsini. Şimdi işaret fişeği var elimde. Şimdi can attım. Gördüğünüz gibi canları doluyor askerlerin. Saldırdıkça şey kazanıyoruz. Şunu saldırtayım. Şimdi görün, oturun bak 6 tane geldi. Onu boşuna attım. Neyse, bu kolaydı zaten. Bu bot ama. Bunlar bot. Birazdan şeyi de göstereceğim. Bot olmayana. Ona da saldırmayı deneyeceğiz. Ha, şurada da var elmas. Şimdi buna da saldıracağım. Bu da bot. Bu biraz daha zor. Birinci seviye keskin nişancı kuleleri. Ha. Şöyle üçünü de eşit yapacağım. Şimdi de askerleri şuradan attım. Böyle. Şu öldü. Tamam. Biraz zor oldu. Biraz askerimiz öldü bize. Bunu da yendik.
Sadece 2 tane piyade er ölmüş. Bunların süresi 2 dakika. 2 dakika içinde çıkar. Şuradan çıkarayım. Takviye yapayım. Videoyu durduruyorum. Birazdan dönerim. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Askerlerimiz hazır. Ama ondan önce biraz ağaçları kaldıralım. Ağaç kaldırdıkça zaten şey oluyor. Şu büyük ağaçları kaldıramıyor. Ağaç kaldırdıkça odun geliyor. Kaldıralım yavaştan. Birkaç tane kaldırayım. Yani sınır bu kadar. Şunu kaldırabiliyorum. Nerede ya? Neyse ya. Boşa zaman. Şunları toplayayım. Ha. Bu sefer şuraya saldırayım. Bu da kolay. Zaten bütün savunması birinci seviye adam. Adam dediğim bot zaten. Bir dakika. Bir daha bakacağım. Ha, zaten alırız da bir taktik yapayım. Tamam. Şimdi ben şunu atacağım bombalarımı ve şuraya atacağım. Aşağıya şuradan sallayayım. Şunu.
Gördüğünüz gibi şu okçuyu hiç yapmadım. Demin menziline baktım okçunun. Menzili zaten menziline girmeden de alabiliriz. Gördüğünüz gibi. Kazandık bunda da. Bir madalya geldi. Altın, odun ve taş. Bu kadar yeter. Şunu da göstereceğim. Şu köye de bir saldıralım. Bir dakika, yanlış mı yaptım? Ha, şu.
O Alaska dörtlülerden de kalmadı değil mi sende?
Bu ülke şey ya, şuna saldırayım. O ülke zor.
Onlardan olsa belki
Saldıracağım direkt. Şöyle. Tamam.
O dörtlerin
Ha. Canlarını dolduruyorlar. Bunu da yendik sanırım.
Yazın kimse el avuca geliyordu ki. Yazın kimse el avuca gelmiyordu ki. Herkes bir yerlerdeydi.
Bunu da kazandık. 3'te 3 yaptık. Gayet güzel. Bir tane uzun menzilli topçumuz ölmüş. Ben onu takviye yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.